Ya Allah'ım ya Rabbim ya, kafayı yiyeceğim ha. Oğlum ben size dün dedim mi demedim mi? Bu fırının sıcaklığıyla ilgili size bilgi verdim mi vermedim mi? Ha? O zaman ne diye bunu fazladan fırında tutuyorsun? Kestane mi pişireceksiniz oğlum? Yaptığınız iş makara.
Haklısın abi, bir daha olmaz.
Ya yaptığınız şeyin bir farkına varın, gözünüzü seveyim. Ben her zaman sizin başınıza duramam ki.
İyi günler. Bir tane tarçınlı makara alabilir miyim?
Merhaba. Buyurun, tabii tabii. Oğlum müşteriye bak. Neyse öğrenecekler.
Hoş geldin patron.
Sıkıldın mı?
Yo, keyfim yerinde.
Gitmeyelim istiyorsan.
İşin bitti mi?
Emrinize amadeyim.
Bütün gün mü?
Bütün gün.
İyi, hadi o zaman.
Oğlum. Ben çıkıyorum, bir şey olduğu zaman bana bir alo dersin, tamam mı? Haber edersin.
Tamam abi.
Tamam, hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Sağ ol yenge.
Hadi yürü çirkin, yürü.
Çıkıntılık yapma Kuzey, lütfen.
Tamam tamam hadi.
Bugün hiç yaşamadığımız bir gün yaşayacağız, unutma.
Tamam.
Ama böyle tedirgin olmadan.
Tamam tamam. Hadi. <laughs>
Hay Allah'ım ya. Ben ne bileyim böyle bir anlaşma olduğunu size daha önce söyleseydiniz ya.
Aa, ben de şimdi öğrendim. Çok ketummuşsun yani, pes.
Ya Cemre'nin serbest kalabilmesi için saklamamız lazımdı.
E peki şimdi orada olduğu anlaşılınca ne olacak?
Gülten Hanım, ben diyeceğimi dedim. Bakın bu iş anlaşılırsa ikisi için de kötü olur. Kuzey'in işleri bozulur. Cemre'nin davası sürüyor. Yani en çok bu işten o zarar görür.
Hay Allah'ım ya. İyi ki bir yüzüm güldü iki gündür. Bana bir oh demek haram oldu ya.
Çok yanlış yaptı Cemre kalkıp gitmekle. Bunu aleyhine kullanacaklar kesin. Ya kızım hangi akla hizmet sen kalkıyorsun buradan Kuzey'in yanına gidiyorsun. Ya siz de buna nasıl izin veriyorsunuz ya Gülten Hanım?
Ay Sami Bey, siz onun da izin vermeyin yani. Genç bunlar şekerim. Akıllarına bir şey koydular mı yapıyorlar işte. Düşünmüyorlar ki önünü arkasını. Ama ben yemin ettim, hiç yemin ettim. Hiç bundan sonra asla karışmayacağım hiçbir işlerine. Ondan sonra müsebbibi ben oluyorum ya. Hiç sebebi ben olmayacağım, bana ne?
Ah Sami ya bana söyleseydin ben çıtlatırdım Gülten Hanım'a. O da ne bileyim bilirdi, Cemre'ye engel olurdu.
Ya Aynur sen de söyleseydin söyleseydin. Neyi söylüyorum ya, nasıl söylüyorum? Kuzey kalkmış sevdiği kız için tutmuş bütün hayatını değiştirmiş. Kalkmış bu şehirden başka bir şehre gitmiş. Kuzey aramış demiş ki baba bunu kimseye söyleme, bu aramızda sır demiş. Ben sana nasıl söylerim ya? Kime söylerim?
Ama ne oldu işte bak. Su akar yolunu bulur sonunda. Buldu da zaten. Bence bunlar evlensinler. Tabii herkesten uzakta. İstanbul'un dışında bir yere yerleşsinler, mutlu mesut yaşasınlar.
Sen sağ ben selamet diyorsun yani.
Tabii.
Hayrola?
Biraz konuşabilir miyiz?
Handan Hanım siz içeri buyurun isterseniz. Ben çıkıyordum zaten.
Böyle iyi.
Ben gidiyorum Sami Bey, size hayırlı işler.
Sağ olun.
Tam tencere kapak misali.
Evet Handan Hanım seni dinliyorum. Ne oldu?
Güney'in durumu çok kötü.
Nasıl yani?
Banu'yla boşanıyorlar.
Ne? Ne oldu ya? Neler oldu?
Neler olmadı ki? Anlatmakla bitmez. Şirketten de çıkardılar. Dımdızlak kaldı ortada.
Bir şey olmuş kesin, yoksa böyle dan diye gelmez.
Aman canım bize ne?
Ay buraları da kapatıyorlar böyle sıkı sıkı. Azıcık ışık girsin içeri.
Ay ilahi Gülten.
Kızlar bize kahve yapsanıza.
Ya çocuğumun bir kabahati olsa neyse. Ama çalıştırdılar çalıştırdılar, Kuzey'i bahane edip koydular kapının önüne. Can Katmanoğlu çeldi Banu'nun aklını. Aşna fişnelerine ben şahit oldum.
Ne diyorsun sen be kadın?
Ebru Hanım da destek. Tabii o babadan zengin. Para gani. Yani paraları dışarıya gitmesin diye Güney'i kapı dışarı ettiler.
Allah Allah.
Zaten istemiyorlardı Güney'i başından beri. Ebru Hanım Banu'nun hatırına yüzüne gülüyordu. Şimdi böyle büyük olaylar da olunca tabii.
Nasıl büyük olaylar ya? Ne oldu? Bunlar Kuzey yüzünden kavga mı ettiler?
Hem de ne kavga. Güney perişan şimdi. Mahvoldu çocuk. Böyle var ya görsen sinir küpü. Bambaşka biri. Panikle, bu sinirle yanlış bir şeyler yapacak diye çok korkuyorum. Ona göz kulak olmak lazım Sami.
Bugüne kadar benim hangi lafımı dinledi bu adam da ben şimdi gidip ona göz kulak olayım?
Lütfen. Ya o da senin oğlun. Yani Kuzey'in yanında olduğun kadar biraz da ona destek vermen lazım.
Güney'in sana çok ihtiyacı var. Lütfen.
Anne anahtarını almadın mı yanına?
Habersiz geldim. Müsait misin?
Ne işin var burada? Nereden buldun burayı?
Annem bütün gece seni aramış. Ulaşamayınca merak etmiş. Beni bile aradı.
Avukatlaydım.
Tabii. Bir avukata ihtiyacım var.
Ne istiyorsun?
Seninle bir ön sözleşme yapmaya geldik. İlhan Bey de o yüzden burada zaten.
Ben bir şey imzalamayacağım ama.
Bunu tartışmayalım bile.
Evet, bence de tartışmayalım çünkü imzalamayacağım.
İlhan Bey biraz müsaade eder misin?
Tabii.
Ben size şey
Hiçbir şey imzalamayacağım. Hayatınızdan da öyle kolay çıkaramazsınız beni. Maddi manevi bütün haklarımı da istiyorum. Ha o Barış'ı da hapse attıracağım, göreceksiniz.
Bu kadar emin olma. Senin en büyük sırdaşın benim biliyorsun.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Ne?
Senin katil olduğunu biliyorum Güney.
Bak başladı yine deli saçmalıklarına.
Ferhat'ı senin öldürdüğünü biliyorum. Beni o yüzden akıl hastanesine kapattığını da biliyorum.
Ya ne diyorsun sen be? Deli misin? Deli! Bıktım senin saçmalıklarından. Bu hasta kafandakileri kime inanacak sanıyorsun ha? Hasta.
İlhan Bey, gelebilir misiniz? Daha fazla şansını zorlama.
İyice kafayı yedin sen, daha beter oldun. Ya ne haliniz varsa görün. Hiç uğraşmayacağım size. Ver, ver. Ne imzalanacaksa ver ya. Yeter kurtulayım sizden. Bir daha ne seni göreyim ne de aileni göreyim. İlk günden beri çektiğim işkence yeter, bitsin. Ama bir gün gerçekten sevdiğim kadınla birlikte olabilmek için imzalayacağım bunu. Duydun mu?
Yeni bir kurban yani. Ben arabada bekliyorum.
Burada bitmedi ama. Hepiniz yaptıklarınıza pişman edeceğim. Duydun mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.